Evet abiler, bu malzemenin <clears throat> ağız işçiliği vardı. Bugün bunu tamamladım. Kydex kılıfını yaptım. Ekstra bir de Kydex kılıfı var. Ne yaptım ben onu? He, burada. Şöyle de bir Kydex kılıfı var. Aynen sana vermiştik abi. Bunda şöyle bir şey yaptım. Bu yanaklar karartılmış. Ağız biraz parlak. Sleipner yarı paslanmaz çelik dört nokta iki milimetre kalınlığı, fenolik fiber kabza. Sökülebiliyor komple balçaya kadar. Deri kılıf artı Kydex kılıfımız var bu ürün için. Son kalan bu ürünün daha devamı yok. Toplam boy yirmi dokuz santim, on altı santim namlu boyu abiler. Peyler serbest mezattır. Siftah ürünümüz kime kaça kalırsa hayırlı olsun, hayırlı olsun. Son kalan ürün tek üründür. yüz T L ve katları rica edeceğim abiler. Kydex kılıflı ve deri kılıflı olarak gelecek. Normalde Kydex kılıfsız ver,